Atık kartonlardan bildiğimiz bir atık kartonu keserek 4 cm kenarlı 49 birim karemizi 7'ye 7 yaptık. Bu 4 cm yapmamızın sebebi de bu su kapaklarının sığmaması. Biz bütün oyunlarda su kapaklarımızı oyun pulu olarak kullanıyoruz bir kutuya koyup. Kaybolsa da sıkıntı olmuyor. Bu 7'ye 7 birim alanda iki tane oyun oynayabiliyorsunuz. Yeni çıkan abluka oyunu ve küre oyununu oynayabiliyorsunuz. Oyun alanı ona uygun. Piyon olarak da önce başka oyunlardan artan piyonları ve satranç taşlarını kullanabilirsiniz. Elifçim, su kapaklarımızı topladık mı?
Evet.
Oyun alanımızı 7'ye 7 atık kartondan yaptık mı?
Evet.
Piyon ne renk seçiyorsun? Kırmızı mı? Böyle koyduğumuzda başla bakalım. Abluka oyunumuzu ne yapabiliyoruz? Oynayabiliyoruz. Abluka oyunun kuralı neydi? Bir ilerle, bir engel koy. İlerle bakalım. Evet, bir engel koy.